Daha baktım bir buçuk iki saat var. Başladım şey sorularını çözmeye. Ee, tarih, coğrafya çözdüm. Onda da bin beş yüz geldi sözel. Ee, işte yani ne yaptım? Normalde nasıl gidiyordum ben peki? Normalde matematikte yine on on beş soru çözüyordum. Sonra birazcık sos- sosyal çözüyordum. Ondan sonra biraz daha matematik, biraz daha sosyal. Yani T M bir, ondan sonra matematik. Yani Türkçe bir, sonra matematik, Türkçe, matematik böyle gidiyordu. Yani şunu diyeceğim. Hemen ne yaptım? Düşman değişik olunca düşmana göre şey yaptım. Mesela şeyden giderim. iki bin on yediyi çözdüğümde nasıl çözdüm? T-, T Y T. Yani iki bin on sekizde sınava hazırlanırken nasıl çözdüm? Şimdi bir kere e, soruları zaten görmüşsünüzdür iki bin on yedide. Hani uzun uzun zorlayıcı sorular. Başta çok kolay kolay gidiyor, sonra bir anda zorlaşıyor. Bir anda çukurlar, şeyler, böyle bataklıklar, tuzaklar hepsini böyle arda arda koymuşlar. Moralle birçok kişinin çöktü. Ha ben tabii e, şöyle bir e, şansım da oldu. Etrafımdaki insanlar girdiği için onlardan tepkileri aldım. Yani hani gerçek sınavda neyse buraya girmeyelim. Şimdi bir gözlemliyorsunuz soruları. Bakıyorsunuz matematik soruları hakikaten çok basit gidiyor. Sonra baktım problem soruları böyle uzun uzun ve uğraştırıcı sorular, orijinal sorular falan var. O zaman ne yaptım? Ee, Türkçeyle, yok pardon şöyle yaptım. Yine o zaman ne yaptım ben? Şöyle yaptım. O zaman ne yaptım? Şöyle yaptım. Şöyle yaptım o zaman. Yaptım. Matematiğin on beş yirmi sorusu basit gözüme kestirdim. Önceliklendirdim. Tamam mı? Yine fenle başladım ama tabii fen kırk soru. kırk soru feni çözdüm. Sonra bu matematiğin ilk yirmi basit sorusunu çözdüm. Gözüme kestirdim. Yani giriş soruları ya da işte on on beş matematikten beş on beş tane de geometriden öyle düşünün. En temel üçgen soruları falan ge-, geometride soruyorlar ya, basit giriş soruları, bazı soruları soruyorlar. Tabii matematik seviyeniz düşükse siz de yeteri kadar emek gösterirseniz bu emekte, e, düzgün doğru çalışarak, doğru kaynakları kullanarak üç beş tane kaynaktan çözmek ya da, e, beş, e, kırk elli tane deneme çözmek de olacak. Ama hep iyi kaynaklarla ve öğrenerek çalışarak olacak. Size de basit gelecek. Neyse şimdi konumuza dönersek eğer. Ne yaptım? Feni bitirdim yine. Sonra matematiğin o keklik gördüğüm on beş yirmi sorusunu aldım. Ondan sonra sosyali bitirdim. Sonra yine bir matematikten üç beş tane soruyla uğraştım. Ondan sonra Türkçeyi, Türkçeyi uğraştım. Türkçe paragraflarda biraz zorladı beni. Şeylerde, e, dil bilgilerim zaten rezaletti. Dil bilgisini çözmedim. Direkt paragraflarla uğraştım. Tamam, sonra matematiğin diğer beş on sorusunu çözdüm. Sonra bir daha dil bilgisiyle ve paragraflarla uğraştım. Sonra geri geldim matematiğe. Matematiği bitirdim. Tüm sorular bitti. Yapamadım soruları üzerine. Sonra en son turda da yapamadım soruların üzerine gittim. Yani önceliklenme tamamen bu şekilde oluyor.
Ha, turlama taktiği diyorlar mesela. O turlama taktiğinde de işte ilk turda çözemediğinizi ikinci turda çözersiniz. Üçüncü turda. Ben buna katılmıyorum. Çünkü dediğim gibi birçok kişi ne oldu biliyor musunuz? Yani sordum, on kişiden dokuz tanesi de matematikte çöktü. Çok zorlandı. Matematiğin en iyisi olan arkadaşım bile matematik çok zordu, İşte bayağı zorladı beni dedi. O zaman e, şu oldu herkeste. Girdi herkes matematiğe. Ke, e, keklik soruları sormuşlar. Basit bebe, bebe sorularını sormuşlar. Sonra bir anda sorular zorlaşıyor. Böyle uzun uzun paragraflar, işte anlaşılması zor sorular, orijinal sorular. Uğraşıyorlar. Biri çıkmıyor, ikinci çıkmıyor, üçüncü çıkmıyor. Dört, arda arda koydukları için tamamen motivasyon düşüyor. Sonra geometriye giriyor mesela. Geometriden iki üç tane çözüyor. Sonra dördüncü, beşinci, altıncı soru da çok zor. Tamamen moral gitti. Zaten birçok kişi de e, matematiği kırk soruluk matematiği bir saatte, bir buçuk saatte çözüyor. Ki iki bin on yedide böyleydi, iki bin on sekizde de böyle oldu, iki bin on dokuzda da, iki bin yirmide de. Herkes buradan düştü. Ben iki bin on sekizde de yine aynı taktiği kullandım. Yine iki bin on sekizi çözerken, gerçek sınavda çözerken şu şekilde yaptım yine. Matematikten yine on on beş soru keklik gördüm, ilk avladım. Feni bitirdikten sonra. Sonra sosyali bitirdim. Sonra bir on on beş soru daha. Sonra Türkçeyi bitirdim. Yani Türkçeden bir yirmi beş soru çözdüm. Sonra bir daha matematiği on sorusu. Ondan sonra Türkçeyi bitir. Sonra matematiği bitir. Bu şekilde yaptım. Böyle olduğu zaman benim dediğim gibi yani birçoğu çoğu kişinin iki bin on sekizde süresi yetmedi. Benim matematiğe geldiğim zaman son on dakikada üç, üç sorum kalmıştı. İkinci kere de üç sorum kalmıştı. Yani soruların hepsini bitirmiştim. Son yarım saatte zaten sorular bitmişti. altı yedi tane sorum kalmıştı matematikten. İkinci seferde altı yedi tane kalmıştı böyle. Bunun tek yöntemi dediğim gibi esnek düşünme ve e, manevra yapmak. Yani sorularınızı iyi, güçlü, kuvvetli, kuvvetli şeylerinizi. Buna sistem iki diyor kitap. Sistem ikinizin yakıtı düşük. Yani sizin e, güçlü birlik